Selam olsun ve sayın soydaşlarımız bizim düşünerek ve bizim bu mahalleyi düşünerek Güney Türkistan'a Davut'un mahallesinde Sarıpül vilayetin ve Güney Türkistan Afganistan'a bizim soydaşlarımız bizim düşünerek, biz Türkleri düşünerek iftariye göndermişler. Sağ olsunlar. Allah razı olsun ve bu ettiği hayrın Allah karşılığını versin ve ömrüne bereket versin. Allah'ım işine bereket versin. Ve Sayın Dernek Başkanımız Erhan Bey ve Sayın İsra Sıra Yeşildağ bu akşam yedinci iftarı tertip vermişler. Sağ olsun, teşekkür ederiz. Şimdi burası kendi soydaşları hep garip fukara. Bunları hep yüzünü güldürdüler ve Allah'ım onları da yüzünü güldürsün. Burası Güney Türkistan, Afganistan ve Davut'un mahallesi.